Efendim herkese merhabalar Snow TV ekranlarında. Bu hafta da Bodrum'dayız. Yanımızda çok değerli bir hanımefendi var. Astrolog Senem DAĞOĞLU.
Teşekkür ederim. DAĞOĞLU, doğru.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim Kadir Bey. Sizler nasılsınız?
Çok mersi, ne var ne yok. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda.
Şükür yolunda. Yani birçok şey yolunda değilmiş gibi gözükse de kendi açımızdan ama şükrediyoruz. Çok güzel bir coğrafyada yaşıyorum bir kere. Onun artıları var. Ne yapalım?
Bu yaptığınız sektör, bu yaptığınız iş nedir? Kaç senedir yapıyorsunuz ve bunun okulunu okudunuz mu? Eğitimini nereden aldınız?
Eğitimi çok değerli hocam Türkan Aslan'dan aldım. Hala daha workshoplara, seminerlere eğitim bitmiş bırakmış değilim. Kaç senedir derseniz de buna yani hatırlayamadığım kadar çocukken başlamıştım. Tüm burçları gazetelerden okurdum. İşte bu annem, bu kardeşim, bu kuzenim falan diye herkesi kodlardım. Sonra olan tevafuklarla Allah rahmet eylesin Aten Nur'un var, parapsikolog, çok duayen, nurlarda olsun ve değerli eşi gibi gibi merakım daha da çok arttı. 4 sene öncesine de kız kardeşlerimin hediyesiyle bu eğitime hocamla beraber başladım. Tam gaz her günkü yaptığım sporum astroloji. Çok seviyorum, çok memnunum. Ne diyebilirim?
Peki astroloji noktasında ne demek? Mesela ben adım Kadir Balık. 15-11-71'de doğdum. Anneme sormuştum geçenlerde, pazartesi gece 23.20'de doğdum. Veriyorum. Onun haritasına nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi herkesin parmak izi gibidir astrolojide. Yani biz belli bir kodlarla geliyoruz, sayılarla. 11 11 dediniz, 1900 falan filan gibi. Bunlar kişiye özel, hangi coğrafyaysa, hangi saatse hatırlanabildiği kadarıyla her kişinin kendine özel parmak izi gibi kod donanımlarını anlatır astroloji bize. Biz belli bir program, astrolojik programlarda alıyoruz bu verdiğiniz verileri, gün, ay, saat, yıl, doğduğunuz coğrafyayı. Bunlara girerek ve sizden birkaç soru alarak sizin bir senelik düzen içinde neler yaşayabileceğinizi öngörülerimle sizi yönlendirmeye
Peki bunu saçmalayan insanlar da var.
Çalışıyorum.
Yani senden eğitim alıyor, ondan eğitim alıyor. Bir bakıyorsun, o deprem uzmanı kesiliyorlar, aşk uzmanı kesiliyorlar, evlilik uzmanı kesiliyorlar, kesiliyorlar da kesiliyorlar. Yani bu doğru mu sizce? İnsanlar astrolog dediği noktada niye dikkat edip de yanlış yönlendirme yapılmaması gerektiğini bilmesi gerekiyor?
Şimdi herkesin zaten kanının kaynadığı, içinin aktığı, yakın hissettiği, araştırır, sosyal medyalarda falan gezer. Ben şimdi hiç kimseyi kötüleyemem. Ama
Kötüleme değil. Bu işi gerçekten para için, sadece para için yapan insan merdiven altında var, üstünde var, yanında, her yerde var yani.
dediğinizde doğru. Bir kere donanımına bakmak lazım. Sadece astrolojik bağlamda değil. Altyapıda başka ne var? Zaten astrolojiye gelene kadar bir yaşam koçluğu, bir enerji çalışması, bir taşlar falan, numeroloji, böyle böyle bir şeylerden geçmiş ve donanımlı insanlar genelde son noktada astroloji oluyor veya astrolojiden sonra da onlarla kendini bütünleştiriyor. Bunlara bakmak, bir de sizin içiniz akıyorsa kalbinizin sesine göre yönelmek en doğrusu bence.
Peki sosyal medyada nerelerdesiniz? İnsanlar sizi nereden takip edecek? Çalışma sisteminiz nasıl efendim?
Şimdilik sadece Instagram'dayım. Senem DAĞOĞLU Astroloji olarak. Çok da zaman bulamıyordum. Hem eğitimler hem danışanlarım vesilesiyle. YouTube'a da inşallah başlayacağım. Gene aynı isimde bu da olacak. Senem DAĞOĞLU Astroloji olarak beni takip edebilirsiniz. Oradan sorularınızı yazabilirsiniz, tanışabiliriz. Çok da memnun olurum.
Çok ilginçtir ki Bodrumspor'u birinci lige çıkacağını bildiniz ama bunu çok fazla basında göremedik. Yani değerli eşiniz bir otel, çünkü Bodrum merkezde Delphi Oteli'nde aynı zamanda kraliçesiniz. Eşiniz Mehmet Bey ile beraber evlatlarında bir aile oteliniz var.
Estağfurullah, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Neden bunu alıp da nokta nokta farklı yerlerde kullanmadınız?
Evet,
Bir Bodrumlu olarak mı yapmadınız aslında?
Hayır, Bodrumlu olarak bir kere çok gurur duyarak bunu bütün etrafıma söyledim. Kaldı ki ta ikinci sezon başlarken Süper Lig'de Galatasaray'ı da işte Galatasaraylı arkadaşlarıma söylemiştim. Eksikliğim medya alanında. Ben birazcık böyle çekimser kalıyorum. O da şimdiye kadar sizinle kralım diyorum.
Ha, yırtık bir adam lazım. Bana yırtık diyor bu arada.
Estağfurullah.
Her şekilde doğru olan her şeyde Allah bir doğru birdir bende.
Kesinlikle.
Kimseden de çekinmem yani. Onu net söylüyorum.
Kesinlikle.
Artısı varsa yüceltirim. Eksisi varsa en büyük özelliğim gömerim yani. Ne olursa böyle dalin amin olur yani. <laughs> Peki bunu söylediniz. Mehmet Bey
Mehmet direkt aldı zaten.
objesi çok geniş bir beyefendi.
Paylaş. Evet.
Ve Bodrum'da çok sevilen bir insan. Şey dedim ya, biraz böyle direkt bir adam, hadi ya hanım falan dedi mi yoksa?
Demedi, dedi ki Senem emin misin dedi. O öyle sorunca yani ne bileyim emin misin? Tamam dedim, bir kere daha bakayım Mehmetçim senin için falan dedim. Bir kere daha baktım, hani bir problemi çözersin. Sonra tersten sağlamasını yaparsın, bir daha çözersin. Sonuç aynı sonuç çıkıyor. Doğru, eminim Mehmetçim dedim.
Peki takımı nasıl yakaladın?
Şöyle.
Nasıl oldu yani?
Nasıl oldu? Bir kere çocuklarım, eşim, Bodrum Spor, Bodrum bizim her tarafımız yeşil beyaz. Çok seviyoruz. Takımın doğum tarihine, Bodrumspor'un doğum tarihini Mehmet'e sordum. O da tam gün olarak falan araştırdı, bilgisini aldı. Sonra karşı takımda yanılmıyorsam Sakarya Spor muydu? Ondan çok emin değilim.
Evet.
Sonra onu da ben araştırdım. Doğum tarihini buldum. Bodrumspor'a baktım, Sakaryaspor'a baktım. Daha sonra da maçın oynanacağı günün haritasıyla, yani birkaç tane haritalarla enine boyuna sağlama yaparak gönül rahatlığıyla kazanıyoruz dedim.
Bunu attınız sosyal medyaya ve bildiniz.
Evet.
Yani sonrası Bodrum'da tepkilerse nasıl oldu? Yöneticiler, başkanlar mutlaka Mehmet Bey'le görüşüyorlar ama arayıp size ne dediler? Çok merak ediyorum bunu.
Yani tebrik ettiler. Bu işi yaptığımı bilmeyenler bile varmış. Dediğim gibi ben biraz medya arkasında kendi işimin derinliklerine dalmış vaziyetteydim. Dolayısıyla birazcık daha sesim duyuldu. Keza bir de seçimler zamanında Bodrum'daki seçim çalışmaları da Türkiye geneli kadar çok iddialı, başa baş gidiyordu. Bir arkadaşım muhtar adayı oldu.
Kazandı mı?
Evet.
Adı ne?
Zehra Bilgin, Kumbahçe muhtarımız şu anda.
Zehra Hanım. Geçmiş olsun.
<laughs> Selam, selam olsun.
Başarılar. Evet.
Onu kazanacağını, karşı tarafın haritasını bilmeden direkt ona söyledim. Karşı taraf da çok kuvvetliydi. Dedim ki verin onun da haritasına bir bakayım. Ben arkadaşım diyorum falan filan ama Karşı tarafa da baktım. Oo, Zehra kadar hani bir burun farkı falan, at yarışı şeyinde söyleyeyim. Ama gene dedim ki Zehra çok çekişmeli olacak arkadaşım. Kaç kere gitti geldi sandıklar. Zehra aldı.
Peki hani derler ya, o heyecan uyurken mi geliyor? Hani şarkı sözü mesela bizde Karadeniz'de şey vardır. İşte derenin kenarına sandalyenin üstünde iyi şarkı yazarım. Eskiden öyleydi. O ehvan mı diyorlar ona?
İlham.
O nereden, hangi dakikada aynı anda mı geliyor? Mesela sanatçı şarkının sözlerini yazıyor. Farklı bir kafada. Şurada otururken de yazıyor.
Doğru.
Siz orada hangi olay devreye giriyor?
Genelde geceleri çalışmayı seviyorum çünkü daha sakin oluyoruz. Günlük rutinlerden, işte telefon trafiğinden uzakta ben baş başa kalıyorum gecenin sessizliğinde. Yıldızları görüyorum, onlara bakıyorum, kontak kuruyorum. Daha iyi oluyor ve şimdi önümdeki süreçte ne varsa, seçimse, işte tanıdığım varsa ya bir bakayım arkadaşım falan diyorum. Atıyorum Bodrumspor maç oldu, o Süper Lig, ya neden bakmayayım ki, ben burada yaşıyorum. Böyle bir iş yapıyorum. Seve seve de hizmet edebilirim gibi. Önümdeki süreç, güncel hayat neyi gösteriyorsa ben o şekilde ilerliyorum. Kendi merakım doğrultusunda.
Bunu basına servis yapılmadı. Yapılsaydı zaten Türkiye'de dünya duyardı. Yer yerinde o.
Duyardı.
Bu şeyi seviyor musun? Yoksa o noktada biraz eksik misiniz?
Eksiyiz. Eksiğim. <laughs>
Sosyal medyada neler yapıyorsunuz? Mesela Türkiye'de 1000 tane astrolog var. İnsanlar sizinle irtibata veya sizin gibi insanlarla çalışmaya başladığında neye dikkat etmesi gerekiyor? Kandırılmaması için, farklı yerlere çekilmemesi için. Yani biliyorsunuz.
Yani konuşmanın başında da söyledim. Bunu aslında her insan hisseder. Önce iyice bir gözlemleyecek. Bakacak sayfasına ya da anlatımlarına, diline, uslubuna, ne bileyim oturuşuna, kalkışına. Ona akıyorsanız şayet o insana gönül rahatlığıyla verin haritanızı, isterseniz danışmanlık alın ya da hayat memat meselesi vardır. Bizde soru astrolojisi denen bir şey de var. Çok detaylara girmeden soracağınız soruyu yazarsınız iletişim kanalınızdan bizlere. Onu öğrenirsiniz ama daha öncesinde bir dinleyip birkaç videosu varsa izlemeniz bence naçizane. Birazcık da araştırmanız, altyapısında bu insan neler yapmış, Ben bir danışan olsam bunlara bakardım ki baktım ve ben de bugünlere geldim. Ayrıca herkesin az bir şey de olsa astroloji öğrensinler çok isterim. Ama kendi haritalarını öğrensinler, bilsinler, herkes bilsin isterim.
Peki ben size ünlü sorsam onun haritasına hemen bakabiliyor musunuz?
Haritaya hemen bakmıyorum çünkü çok detaylı çalışıyorum. Ben siz de bir Başak Burcusunuz. Bende de Başak stelyum var.
Akrep burcuyum. Yükselenim. Evet.
Yükseleniniz Başak, benden oradan çekti.
Evet.
Çok detaycıyızdır, çok titizizdir.
Ya ben size desem ki Demet Akalın, Hülya Avşar, atıyorum Deniz Seki, bunlara bakın. Yani karşımda başka bir astrolog olsa hemen yazardı. Siz çok dikkat ediyorsunuz herhalde yapmış olduğunuz şeyde.
Evet, ediyorum. Evet, yani o insanın hayatında o an güncel bir şey var mı? Onu düşünürüm. Herkesin hayatına da böyle dalmak istemem. Çünkü özel bir iş yapıyoruz. Bir alanına giriyoruz. Benim de Allah inancım, Allah sevgim var. O çok önemli. Kişiden geldiği vakit daha özel oluyor, daha iyi oluyor.
Peki astrolog noktasında az önce dediniz Allah'a inancım çok fazla. Bizim de tabii ki ama astrolog noktasında saçmalayan insanlar da var. İşte üçlü şeyler falan, Allah kış kış diyoruz, Hande Yener şarkısını diyoruz.
<laughs> Evet. <laughs>
Ama bazen çok saçmalayan insanlar da oluyor yani, anlatabiliyor muyum? Programın sonuna doğru geldiğimiz noktada Instagram'da Senem
Senem DAĞOĞLU Astroloji.
Astroloji noktasında varsınız.
Evet.
Canlı yayınlar yapıyor musunuz? YouTube ne zaman başlayacak? Bundan sonraki yapacağınız projeler işte ne bileyim otellerde, farklı yerlerde, burada insanlara briefing veya söyleşi tarzında bir şey yapıyor musunuz?
Yapmıyorum. En kısa zamanda başlamaya niyet ediyorum, istiyorum. İnşallah bir ay içinde küçük küçük de olsa canlı yayınlar çekmek istiyorum. Çünkü takipçilerimden ve en yakınlarımdan gelen istek de bu doğrultuda. Bana diyorlar ki kimse artık okumak istemiyor. Zaman çok değerli. Direkt dinlemek istiyor, görsel istiyor. Seni görmek istiyorlar ya da işte arkadaki manzarayı. Ben de şöyle bir farklı bir şey yapmak istiyorum. Şimdi başladığımız gibi küçük küçük ister Instagram ister YouTube olsun doğa çekimleriyle takipçilerime, sevenlerime Bu kameradan seslenmek istiyorum.
Çok yenisiniz. Yani yıllardır yapıyorsunuz belki altyapıyı ama çok yenisiniz.
Çok yeniyim.
Başarılar diliyorum size tabii ki.
Çok çok teşekkür ederim Kadir Bey.
Ama şurada şu var. Bakınca yaptığınız iş o kadar yük gerektiriyor. Yani insanları doğru yönlendirmen gerekiyor. Senem Dağoğlu astroloğu insanlar niye takip edip size ulaşması gerekiyor? En büyük nüansınız, noktanız ne mesela?
Çok seviyorum. İşimi çok seviyorum. Yani bir şeyi sevgiyle yapınca o yemek aşırı lezzetli olur ya. Herkesin bir yemeği vardır yani. Ben de çok severek yapıyorum ve yukarıyla bağlantı halindeyim. Oradan aldığım bilgilere de güveniyorum. Yani Allah sevgisi, iş sevgisi bulabilir.
Haritaya nasıl bakıyorsunuz? Önünüzde bir harita mı var? Ne var mesela? Türkiye coğrafyası mı var?
Tabii yani kişinin kendi özel haritası var. Artı onun alt haritaları var. Kişiden aldığım bilgilere göre değerlendirdiğim başka başka haritalar da açıyorum. Bu harita, bütün haritaların kombinasyonu olarak ben size bir rapor hazırlıyorum.
O zaman şöyle söyleyeyim. Kadir Balık benim adım. 15-11-1971'de doğdum. Pazartesi 23.20'de doğdum. Beni bana biraz anlatır mısınız? İnsanlara bilgilendirme babında çok kısa bir şey verelim.
Kadir Bey, dün zaten şey yapmıştım. Yükseleniniz Başak Burcu. Yaptığınız işteki sizi bir günlük tanımama rağmen düzen, disiplin, çalışkanlık, ekip işi, takım işi ve andasınız. İletişim ve iletişimde adalet ve insan nasıl diyeyim ben size?
İnsan psikoloji mi?
İnsan psikolojisi, insana dair yardımseverlik, danışmanlık konularında çok aktifsiniz, çok vericisiniz. Artı iletişiminiz çok kuvvetli. Siz de bunu sevgiyle yapıyorsunuz. Sadece iş değil, Sevgiyi de katıyorsunuz işinizin içine. Bu haritanızda benim gördüklerim, aklımda kalanlar.
4 gündür 4 gündür buradayım, ayağımı da leğene sokamadım. Normalde ne yapmam lazım? Buraya geldim ve havuza, denize bir yere girmem lazım. Doğru mu?
Denize girin, tavsiye ederim. Çok iyi geliyor.
Belki şey var, işimi çok seviyorum, çalışmayı çok seviyorum. Önce ben anladığım kadarıyla sizden, ben de şunu gördünüz bence. Çok çalışan bir adam, çalışmayı çok seven bir adamım. Önce benim için iş.
Evet, önce sizin için iş. Ama hazır Bodrum'a gelmişken hani bir iki saatlik Bodrum sularında da şöyle bütün negatifleri bırakmak, böyle yeniden yeniden deşarj olmak.
Ben birazdan havuza ayaklarımı sokacağım.
<laughs>
Mehmet Bey yardımcı olacak bana inşallah.
O da harika olur.
Evet, orada alışacağım inşallah. Tekrar söylüyoruz, Instagram'da Senem.
Senem DAĞOĞLU Astroloji.
Takipte kalın efendim.
Evet, oradan
Bizi ağırladığınız için eşiniz de size çok teşekkür, hakkınızı helal edin evlatlarınıza.
biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Son neler söylemek istersiniz?
Ayaklarınıza sağlık. Sizinle tanıştığıma ben de çok memnun oldum Kadir Bey. Bu yaptığım <laughs> ilk röportaj bu arada. Sürçülisan ettiysem affola herkesten. Her şekilde bana ulaşan herkese bir şekilde yardım eli uzatabilirim. Hayatlarınıza dokunabilirim naçizane. Sevgiyle kalın.
Peki bu haftada sevgili Senem Hanım'ın, değerli eşi Mehmet Bey'in misafiriydik Bodrum'da. Biz çekimlere devam edeceğiz ama tekrar tekrar Senem Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Ama Senem DAĞOĞLU ismini bu saatten sonra benden ve bütün medyadan çok duyacaksınız. Sadece takipte kalın. Onun yaptığı işin farkını diğerlerinden göreceksiniz. Dipnot geçiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler. Hoşça kalın.